Birçoğunuzun ilk defa duyacağı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ilginç, gizemli ve bir o kadar da sırlı 33 hadisini sizinle paylaşacağım. Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin Afyon hapisine girdikten sonra evrak defterine kaydettiği ve aynı zamanda talebelerin de defterine yazdığı, ahir zamana işaret eden ve aynı zamanda ilim öğrenmeye teşvik eden çok sırlı hadis-i şerifler var. Gerçekten birçoğunuz duyduğunuzda ağzınız açık kalacak. Yani ben ilk okuduğumda çok şaşırmıştım ve başkalarını da okuduğumda onlar da çok şaşırdılar. Eminim siz de duyunca hayretler içinde kalacaksınız. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aynen şöyle buyuruyor bir hadisinde. İlmi öğreniniz. Çünkü onun öğrenilmesi Allah'a karşı haşyettir. Talebi ibadettir. İlmi talep etmek ibadettir. Müzakeresi, onu müzakere etmek tesbihtir. Ondan bahis ise cihattır. İlimden bahsetmek cihattır diyor. Şunu da unutmayalım. İlimlerin şahı ve padişahı iman ilmidir. Bilhassa Allah'a imandır. Bu noktayı çok önemli görüyorum bu nokta için. Zübeyir abi aynen böyle söyler. İlimlerin şahı ve padişahı iman ilmidir. Tabii ki de başka ilim öğrenmek de içindedir. Lakin en önemli nokta Allah'a iman ilmini, marifetullah'ı öğrenmektir. Devam ediyorum. Bir alimin yatağına yaslanarak ilmine yani kitabına bir saat bakması 70 saat ibadetten hayırlıdır. Yatağına yaslanarak bir saat kitabına bakması 70 saat ibadetten hayırlıdır. 3. İlmin talibi, talebesi yani onu aramak, ilmi talep eden Rahman'ın talibidir. Cenab-ı Hakk'ın rızasını arayan kişidir o. İlmin talipçisi İslam'ın rüknüdür. Onun ser-ü mükafatı peygamberlerle beraber verilir. İlim talep edenin mükafatı diyor hadis-i şerif peygamberlerle beraber verilir. Dördüncüsü, ilim talep etmek Allah katında nafile namaz, oruç, haçtan, fi sebilillah olan cihattan eftaldir. Bakın çok önemli. Daha önce yaptığımız Akrebiyet-i İlahiye videosunda orada Risale-i Nur'un ilim noktasındaki önemini bahsetmiştik. Nasıl hadis-i şerifler bakın ona işaret ediyor. Yani ibadet yerinde, oruç yerinde, namaz yerinde, yani yerinde derken onlar yok değil ama öncelik ilim öğrenerek, bilerek onları yapmak. Bak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nasıl onlara işaret etmiş. İlminden menfaat görülen bir alim 1000 abidden hayırlıdır. Abid ibadet eden. Bir alimin ilminden fayda görünüyorsa 1000 abidden daha hayırlıdır o diyor. Birkaç tanesinin hepsini okumayacağım, siz araştırır öğrenirsiniz. Başka bir hadis-i şerif, bu gerçekten çok dikkat çekici. Bir adamın bir hikmet kelimesini işitmesi, duyması bazen olur ki ona bir sene ibadetten hayırlı olur. Ve bir saat ilim müzakeresi yanında oturmak, bir sohbette, bir derse bir saat oturmak bir köle azat etmekten daha hayırlıdır diyor. Bakın bir köle azat etmek ne kadar büyük bir makam ama düşünün ki bir saat o ilim müzakeresinde, o derste, o sohbette bulunmak ondan daha hayırlıdır.
Başka bir hadis-i şerif, ulemanın mürekkebiyle şühedanın kanı muvazene edilse. Mahşer gününde düşünün ki ulemanın mürekkebi, yani bunu bir kitapta diyebiliriz, şühedanın kanı muvazene edilse, muhakkak ki Allah yanında ulemanın mürekkebi şühedanın kanından racih gelecektir. Yani dinimizin ilme, öğrenmeye, okumaya verdiği öneme bakın lütfen. Yani bu din evet birçok noktada savaşla büyümüş olabilir. Yani böyle yağ dolunmuş olabilir ama öncelik hep burada, hep ilimde, hep sohbet ortamında. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Erkam bin Ebi Erkam radıyallahu anh'ın evinde bir ders müzakeresi yapılmış. Bir medrese ortamı var. Bir tefekkür ortamı var. Bak dinimiz hep bunlara önem vermiş. Kılıçla belki yenemedikleri birçok düşmanları ilimle, kalemle böyle yenilmiş. Bakın çok önemli. Devam ediyorum. Bir ilim talebesi İlim tahsil ederken eceli gelse, o anda eceli gelse ya da işte tahsil anında. Sonuçta bu işin içinde bulunan bir insan amacı ölene kadar devam etmek. Böyle eceli gelse, vefat etse çok acayip. Onun derecesiyle enbiyaların derecesi arasında bir peygamberlik mertebesi kalır. Ne demek bu? Enbiya, evliya bir peygamberlik kalır. Yani onun makamında neredeyse, enbiya, evliya makamında neredeyse. Kim ki ilimden, yani ilmi imani ve tahkikiden, bakın bu çok acayip. Böyle bir haşiye düşülmüş buraya, üstad buna haşiye düşmüş. İlimden yani ilmi imaniden, dedim ya Allah'a iman ve ilmi tahkikiden bir bab, bir mesele taallüm ederse, yani onu okursa, onunla amel etsin etmesin bir rekat nafile namazdan daha eftaldir. Eğer öğrenmekle beraber amel de ederse yahut başkasına da öğretirse, başkasına da bak böyle bir mesele var diye öğretirse, o zaman kıyamete kadar onun o büyük sevabı, onunla amel edenin sevabı onun olacaktır. Birine vesile oldun. O vesile olduğun kişi o öğrendiği şeyle amel etti. Ölene kadar sen ondan sevap almaya devam ediyorsun. Kim ki İslam'ı ihya etmek niyetiyle ilminden bir bab tahsil ederse onun derecesiyle peygamberlik derecesi arasında yalnız bir kalmış olur. Bakın çok acayip şeyler bunlar. İnsan duyunca hayrete düşüyor. Başka bir yine ilimle alakalı bir ilim talebesi ilim tahsil etmekteyken ölüm ve ecel gelse, vefat etse şehittir. Ulemaya hürmet ediniz, ikram ediniz. Çünkü ulema peygamberlerin varisidir. İlim talep edenler, alimler peygamberlerin varisidir diyor. Hadis-i şerife bakın. İlmin eftali iman ilmidir. Hadis-i şerif bu. İlmin eftali, yani daha üstünü iman ilmidir. Az önce söylemiştik. Bu ilimle az amel, ilim ile olduğu için menfaat verir. İlimle az amel, ilimden geldiği için çok menfaat verir. Fakat çok amel cehil ile olsa menfaatsizdir. Çok amel var ama ilimden gelmiyor o amel. Menfaatsizdir diyor Peygamber Aleyhisselam. Biz hep ne diyoruz? Ya adam bilmemesine rağmen o kadar yapıyor. Evet, güzel bir şey bu. Ama bilerek az yapması daha üstün. Ben söylemiyorum. Kur'an'ı öğrenen ve öğreten, içindeki hakaiki ders veren bilmiş olsun ki kıyamet gününde onların cennete girmelerine sayık ve delil ben olacağım. İnanılmaz. Bak, Kur'an'ın hakikatlerini ders veren, öğrenen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki cennete girmelerinde sayık yol ve delil ben olacağım onların diyor.
Özellikle bu zamanda, ahir zaman için yani. İnanılmaz. Bir Müslümanın bir Müslüman kardeşinin hidayetini arttırıp kötülüklerden onu alıkoyan bir hikmet kelimesini söylemesi. Kardeşim yapma, bak namaz, bak böyle bir hakikat var, bak bu kitabı oku imanın kurtulur gibi böyle bir şey söylemesi ona bir hediye ihda etmesinden daha hayırlıdır. Bir hediye vermekten daha hayırlı bir amelmiş o yaptığın şey. Ve en son bir tane daha okuyup daha devamında başka bir yere bağlayacağım. Cihadın en faziletlisi kişinin kendi nefsi ve hevasına karşı mücadele etmesidir diyor. Yani bazılarını da okumadım, siz araştırıp okuyabilirsiniz. Gerçekten insan bunları duyduktan sonra ya ben bu ilim denilen şeyi nasıl elde edebilirim? Nasıl ben bunu bu yolda bir şeyler yapabilirim? Risale-i Nur bu noktada gerçekten bu tam olarak bu hadis-i şerifteki ilim noktasına işaret eden çok kuvvetli bir kaynak hükmünde birkaç yer okumak istiyorum size bununla alakalı. Bakın Üstad diyor ki ehli velayetin, veli zatların amel ve ibadet, sülük ve riyazetle gördüğü hakikatler ve perdeler arkasında müşahede ettikleri hakaik-i imaniye. Aynen onlar gibi. Risale-i Nur ibadet yerinde ilim içinde hakikata yol açmış. Risale-i Nur ibadet yerinde ilim içinde hakikate bir yol açmış. Sülük ve evrat yerinde mantıki bürhanlarla ilmi hüccetler içinde hakikatul hakikate yol açmış. Yani onların ibadetle, onların zikirle, evratla gördüklerini Risale-i Nur ilimle, hadis-i şeriften işaret ettiği gibi sağlamış. Ve ilmi akide ve usulü din içinde bir velayet-i kübra yolunu açmış ki bu asrın hakikat ve tarikat cereyanlarına galebe çalan felsefi dalaletlere galebe ediyor meydandadır. Başka bir yerde yine bir hadis-i şerifi üstad alarak diyor ki namaz tesbihatının ahirinde 33 defa kelime-i tevhid zikrederken birden kalbime geldi ki, biliyorsunuz namazdan sonra 33 defa la ilahe illallah zikrini çekmek eftalli ve nur talebeleri tesbihatlarında böyle yaparlar ve herkes de yapması güzel bir şeydir. Diyor ki bunları zikreden kalbime bir anda geldi ki hadis-i şerifte bazen bir saat tefekkür bir sene ibadet hükmüne geçer. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tefekküre, ilme, öğrenmeye yönelik teşvikinde bir saat bunu uygulamayı bir sene ibadet etmekten daha eftal gördüğünü, daha eftal olduğunu söylüyor. Ve diyor ki üstad kalbine gelen manada Risale-i Nur'da o saat var. Çalış, o saati bul ihtar edildi. Yani bir saat boyunca tefekkür edip bir senelik bir ibadet manasını kazanacak sır Risale-i Nur'da var diyor. Çünkü iman ilmi olduğu için ve Risale-i Nur da tam olarak bunu anlattığı için bir saat boyunca bu tefekkürle, dikkatle bak çalış, o saati bul diyor. Çalışarak, o manayla, zihni çalıştırarak, fikri çalıştırarak, kalbi çalıştırarak bu eseri okursak eğer ve bu sırrı yakalayabilirsek bir sene ibadetten daha hayırlı bir manayı kazanmış olacağız bir saatte. Adeta ihtiyarsız bir surette Kur'an'ın Ayet-el Kübrası'nın iki tefsiri olan iki Ayet-el Kübra Risalesi'nde mülahaz tefekkürü bir tekellüm tam bir saat devam etti. Üstad Ayet-el Kübra'yı okurken bir saat tefekkürü olarak onu okuyor. Bir saat devam ediyor bu. Birinci makamın hülasasından müntehap güzel bir sırrın hülasa ile 29.
Lem'ay Arabiye'den müstehraç nurlu tatlı fıkralardan terekküp ediyor. Ben kemali lezzetle her gün tefekkürle okumaya başladım. Ben baktım yakaladım o sırrı diyor Ayet-el Kübra'yı okurken. Ben her gün lezzetle okumaya başladım diyor. Birkaç gün sonra hatırıma geldim ki madem Risale-i Nur bu zamanın bir mürşididir, talebelerinde bir virde ekber olabilir diye kaleme aldım. Yani bütün bu genel olarak okuduklarımızdan anlayacağımız manada ilme, öğrenmeye bu dinin inanılmaz şekilde önem gösteriyor. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam özellikle iman ilmine, özellikle marifetullah'a, özellikle okuyarak kendini geliştirmeye inanılmaz işaretler ediyor. Onların cennete girmelerine delil ben olacağım diyor. Peygamberle arasında bir derece kalmıştır diyor. Şehitten üstün tutuyor. Yeri geliyor maddi cihattan üstün tutuyor. Bunu da sağlamanın yolunda aslında hadisler Risale-i Nur'a ne kadar işaret etmiş, ne kadar aslında ona yakın gözüküyor. Tam olarak sanki onu anlatıyormuş gibi oluyor. Çünkü daha önce hep konuşuyoruz. Bu asırda dalalet fenden geldiği için, İnsanlar ilim ile inkar ettikleri için aynı oranda, aynı manada da ilim ile imana, öğrenerek imana muhtaç olunan bir zaman olduğu için her derde layık bir devaya ihsan eden Rahim-i Kerim olan Cenab-ı Hak, Rahim-i Hakim olan Cenab-ı Hak tam bu zamanda da bu derde, yani dalaletin fenden gelme derdine aynı oranda hidayetin de yine fenden, ilimden, mantıki bürhanlarla, temsil, örneklerle ilmi hakikati akla yakınlaştırarak böyle bir deva ihsan etmiş. Ne diyor 5. mektupta? Bu zamanın dertlerine bir tiryak hasiyeti taşıdığı tasavvurundayım. O yüzden bizler gerçekten en önemli mesele bu. En önemli. Yani bu kadar büyük müjdeler taşıyan bir olay var. Abi okuyabildiğimiz kadar. Günde bir saat, bir ders ortamında eminim evinizin yanında kesinlikle medreseler vardır. Bayan ve erkek fark etmeksizin Risale-i Nur medreseleri kesin vardır. Araştırın, mesaj atın, biz yönlendirmeye çalışalım. Gidin, oradaki derslere katılın, arkadaşlarınızla beraber alın, ikiniz beraber okuyun. İki kişi bir araya gelse yeterli diyor ders için. Herkesin evi küçücük bir medrese-i Nuriye'dir diyor. Eşi olan abilerimiz, eşi olan ablalarımız evinde oturur beraber, beraber okurlar. Bir yarım sayfa okur, yarım sayfa okur. Eminim bakın ben kendi yaşadığım bir hadiseyi anlatayım. Bir gün ben, eşim, babam, annem oturuyoruz böyle. Dağıttık Risale-i Nur'ları, okuyoruz. Babam daha öncesinde çok okumuş biri değildir yani bu kitapları. Yani ben bu yolda olduğum için biliyor ve farkında. Elhamdülillah destekliyor da. Ama böyle bizzat birebir okuması yani çok mevcut değil. Böyle okumaya başladık. Ben okudum. Daha sonra babam okudu falan. Böyle babamdan geçerken babam dedi ki anladım dedi ya. Bakın böyle üzerine konuşmadık. Bizzat kitaptan okuduk. Ben okudum, ardından babam bizzat okuduk yani hiç üzerine konuşmadan. Kendimce ben yeteri kadarını aldım dedi. Ben anladım dedi. Bak çok önemli. Neden? Hisse alıyor. Kalp, ruh, vicdan hisse alıyor. Edebiyatçı okuyor, izah et diyor. Köylü okuyor, aman izah etmeyesin ben anladım diyor. Sırra bakın sırra. Kitap okurken seni yetiştiriyor zaten. O yüzden etrafınızda, arkadaşınızda buluşamıyorsanız internet üzerinden açın bir meseleyi 7. şu adedi. Okuyun. Emin olun hissenizi alacaksınız. İlk başta anlamıyor olabilirsiniz. Perdelidir bu kitap. Gittikçe inkişaf eder diyor. Böyle bir kutsi mana gittikçe inkişaf eder.
Okudukça açılır. Öyle kolay yok. Devamında açılacak. Emin olun açılacak. Açıldıktan sonra diyeceksin ki ben bu zamana kadar nasıl anlamıyormuş? Nasıl ya? Çok açık zaten her şey diyorsun. Ve size öyle bir iman, öyle bir şuur, kalbi ruhi bir inkişaf, şuhudi bir iman diyor. Şuhudi yani görür şahit olurcasına bir imanı kazandıracağına, hani ben değil, <laughs> üstad, ben değil, birçok insan bunu çok aleni bir şekilde ifade ediyor. Okumadan dikkatle bakanlar hükmederler diyor. Dikkatle okumanızı inşallah dua ediyorum buna, istiyorum da. Çünkü hepimiz kardeşiz ve hepimiz imanla kabre girmek istiyoruz. Cennet arkadaşı olmak istiyoruz. Ve imansız kabre girmek mümkün değil. İmanı da bu zamanda Kur'an'ın hakiki bir tefsiri olan, Kur'an'ın ahir zaman dili olan Risale-i Nur vesilesiyle inşallah kazanacağız, muhafaza edeceğiz ve öyle kabre gireceğimize inşallah dua ediyoruz diyelim. Bizlere dua edin. Allah'a emanet olun. Allah rızası için. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ruhu için El Fatiha.